Hazreti Akif'in vefat ettiği vakit hakkında "Hanumanım yıkılmış da ben altında kalmışım sandım" buyurduğu Babanzade Ahmet Naim Efendi, hiç şüphesiz bizler için de telafisi mümkün olmayan bir kayıptır. Büyük muhaddis ve münevver Babanzade Ahmet Naim Efendi, Hristiyan takvimine göre 1872 yılında Bağdat'ta dünyaya geldi. Süleymaniyeli meşhur Baban sülalesine mensup Zihni Paşa'nın oğlu olan Naim Efendi, Mektebi Sultani'den mezuniyetine mütakip Mülkiye Mektebi'ni Aliyyül Âlâ derecesiyle bitirdi. Öğrencilik yıllarında devrin teamüllerine uygun olarak medrese eğitimi de almayı ihmal etmedi. Uzun yıllar Hariciye ve Maarif Vekaletinde çalışan Naim Efendi, aynı zamanda Mektebi Sultani'de Arapça ve Akaid dersleri okutmuştur. 1909 yılında ise daha evvelden kendisini de intisap ettiği meşhur mutasavvıf, Fatih Türbedarı Ahmet Amiş Efendi'nin torunu Mine Avniye Hanım'la evlenerek bu mübarek zata damat olur. 1911 yılında Maarif Nazırı Emrullah Efendi'nin ısrarıyla Arapça ve geleneksel İslami ilimlerine vakıf olduğu kadar Frenk dili ve Batı felsefiyesine de vakıf olması hasebiyle Darülfünun'da felsefe dersleri okutmaya başlar ve bu vazifeyi 1933 üniversite reformuna kadar sürdürür. Lakin verdiği bu dersler için söylediği, bugün felsefe için bizim yapacağımız şey vaz-ı cedidden ziyade keşfi kadimdir sözü, mensubu olduğu medeniyetin mirasına nedenli bağlı ve hayran olduğunu gösteren bir başka husustur. Babanzade Ahmet Naim Efendi, yürüttüğü tercüme faaliyetleriyle hem dini literatüre hem de ders okuttuğu diğer alanlara katkıda bulundu. Bilhassa Türkçe olmayan mefhumun Türkçe'ye tercümesinde yahut Türkçeleştirilmesinde azami özen göstererek şu an dahi bir emsali kaleme alınamayan şaheserler ortaya çıkardı. Bunlardan en önemlisi hiç şüphesiz Sahih-i Buhari tercümesidir. Yaptığı bu tercümeye 500 sayfa tutan bir mukaddime ekledi ki Akif'e göre böylesi Arapçada dahi görülmemiştir. Kendine has üslubuyla yaptığı Sahih-i Buhari çevirisi hadis tercümesine yeni bir bakış kazandırdı. Resulullah'ın sözlerinin değiştirilmeden aynı ile aktarılması için yaptığı ilaveleri parantez içinde göstererek daha iyi anlaşılmasına da vesile oldu. Lakin ömrü tüm ciltlerinin tercümesine vefa etmedi ve ancak iki cildini çevirebildi. Kendi metodolojisi ise Profesör Kamil Miras'a tevarüs etti. Yine Naim Efendi'nin Refiki Akif, öldüğünde bu tercüme için şu sözleri söylemiştir. Bilemiyorum hükümet hesabına tercüme ettiği Tecrid-i Buhari son bulmuş muydu? İnşallah nakıs kalmamıştır. Çünkü öyle bir tercüme başka hiçbir baba yiğidin harcı değil.
Naim Efendi, Türkiye'de hadis usulü ve tarihi denilince akla gelen ilk isimlerdendir. Kendisinin Sebilür Reşat'ta yaptığı hadis tercüme ve şerhleriyle Tecrid-i Sarih tercüme ve şerhi, kullandığı dil itibariyle hala benzerinin meydana getirilemediğini rahatlıkla söyleyebildiğimiz çalışmalardır. Hadis macerasına, Sırat-ı Müstakime tefsir ve hadis alanındaki eksikliklerin mevcut olduğunu anlatıp, şayet kabul ederlerse bu alanda çalışma yapabileceğini dile getiren bir mektupla başlayan Babanzade Ahmet Naim Efendi'nin hadis ilmiyle alakalı söylediği şu sözler, hadis ilminin ona Allah tarafından bahşedilmiş bir lütuf olduğunu kanıtlar niteliktedir. Hadis tercemesiyle uğraşmaya başlamadan evvel meşgul olduğum işlerde vaktim ne çok zayi olmuş. Bu ilim dururken başka hususlarla alakadar olmak ne boş şeymiş. Allame-i Âli'nin neden bu ilme böylesine ehemmiyet verdiğini şimdi idrak ettim. Kendisinin felsefe alanındaki tercüme kabiliyeti, Fransız filozof Von Scrive'in epeyce felsefi ve psikolojik terim ihtiva eden bir eserinin çevirisi olan İlmün Nefs isimli tercümede kendini göstermektedir. Nitekim buradan yola çıkarak Muallim Cevdet'in, Naim Efendi'nin yaptığı felsefe ıstılahları üzerine kendisi için kullandığı ikinci Huneyn yakıştırmasının ne kadar isabetli olduğunu anlıyoruz. Her ne kadar gayet sakin huylu olsa da tercümesini de yaptığı Mübarek Efendimizin haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır kavlini tutup, İslam'a karşı yönelmiş taarruzları bertaraf etme maksadıyla birçok eser kaleme aldı. Manevi en büyük dayanaktan mahrum olan ve bedbaht ölmeye mahkum bulunan bir insan olarak tavsif ettiği Tevfik Fikret ve onun tarihi kadimine, Tanrı tanımaz heretik şiirin yılmaz müdafiği Rıza Tevfik'e, pozitivizm ve materyalizmin amansız savunucuları olan Baha Tevfik, Abdullah Cevdet ve Celal Nuri gibi isimlere karşı en ciddi savunmaları vermiştir. Lakin bunu yaparken kadim olanın taassubuna yenilmemiş, İsmail Kara'nın da deyimiyle hem gelenekçi hem yenilikçi bir Müslüman olmayı, Batı'yı ve Doğu'yu kendi potasında eriterek gerçekleştirmiştir. Aynı zamanda Frank hastalığı olarak nitelendirdiği kavmiyetçilik üzerine de epey yazı yazdı. İslam'da Davayı Kavmiyet isimli eserinde ırkçılık temayülleri üzerine bina edilen Türkçülük ve Arapçılık fikirlerini eleştirdi. Bu çerçevede Yahya Kemal'i, onun türbeleri ve tarihi şahsiyetleri Kur'an ve sünnette yeri olmayacak şekilde yücelttiğini söyleyerek tenkit etti. Zira Babanzade bunun zamanla kökleşecek hurafelere yol açacağını düşünüyordu. Lakin yıllar içinde Yahya Kemal'in maksadını yanlış anladığını fark ederek vefatından bir ay evvel Yahya Kemal'in deyişiyle müminlere yakışır samimi bir üzüntüyle kusurunun bağışlanmasını istedi.
Kavmiyetçilik çerçevesinde kendisinin Arapçacı olarak eleştirilmesi hususunda bir noktaya ayrıca parmak basmak gerekir. Babanzade Ahmet Naim, her daim Türk dilinin istiklalinin korunmasına dair yazılar yazdı, ilmi terimlere dokunulmadan Türkçenin arındırılmasını ve üslubun sadeleştirilmesini savundu. Yazılarında Türkçeyi ustalıkla kullandı. Hatta onun Mehmet Akif'le birlikte Asım Efendi'nin kamus tercümesindeki Türkçe kelimeleri seçerek bir Türk lügatı yapmaya çalıştığı, ancak bu teşebbüsün yarım kaldığı da ayrıca bilinmektedir. Girdiği bu fikri münakaşalara değinmişken kendisinin hazır cevap olduğunu kanıtlar nitelikte olan nükte dolu bir küçük hatıraya değinmek de lazım gelir. İttihat ve Terakki hükümetinin Balıkesir mebusu olan Abdülaziz Mecdi Bey, Meclis Reisi Ali Rıza Bey'in yoklamaya havalesi üzerine hem muziplik maksadıyla hem de arada girdikleri ufak münakaşaların intikamını almak maksadıyla Ahmet Naim Efendi'ye Babanzade yerine Yabanzade diye seslenir. Naim Efendi'nin cevabı ise gecikmez: "Babandır." Sormazsan malumatını söylemeyen, dinlemesini bilen, sözü senet teşkil eden, güvenilir adam hususiyetleriyle Mehmet Akif'in ashabtan sonra en sevdiği kişi olan Ahmet Naim Efendi, İstanbul'da 13 Ağustos 1934 Pazartesi günü öğle namazının ikinci rekatında secdede rahmet-i Rahman'a kavuştu. Cenazesine 8-10 kişiden başka iştirak edenin olmadığı bu münevverin kaybının milletimiz için ne derecede büyük olduğunu, merhumun aziz Refiki Mehmet Akif'in şu sözleriyle anlıyoruz. Bu zavallı şark, onun gibi kıymetli vücutları bundan sonra zor yetiştirir.